Evet. Zil çaldı. Aa, posta geldi. Posta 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 posta. He? Köye gel, acayip bir şey buldum mu? Bu kesin Yusuf Emir bu arada. Bu kesin Yusuf Emir. Evet, geldim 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 geldim. Yusuf Emir. Yusuf Emir. Ne yapıyorsun burada?
Hımm.
Hı? Hı? Ne yapıyorsun?
Hiç, takılıyorum.
Ne buldun? Ne buldun? Bak evden geldim köye kadar. E, ne buldun?
Ne mi buldum? Bir gel toprak kıralım şöyle. Gel.
Kaç tane kıracağım? Kaç tane?
Sen bana tamam ver onları. Bana.
Hayır.
Ya niye hayır? Ver oğlum işte.
Al. Ver.
Bak şimdi sana o kadar tatlı bir şey yapacağım ki diyeceksin ne diyeceksin. Bak ne yaptım.
Çalışma masası.
Bak şimdi hazır mısın?
Çok şaşırtıcısın ya, yani yemin ediyorum. O ne lan?
Ya. Neye benziyor? Ver o onları da bana.
Al.
Ne kadar var? yedi güzel bak.
Ne bileyim.
Hop.
Daha kaç tane toplayacağım? Oğlum bildiğin zırh yapıyorum. Kaç tane toplayacağım bundan?
Set yapacağız işte beş dokuz tane lazım.
Tamam sen kendinkini topla, ben kendi zırhımı yapacağım.
A!
Ben kendi zırhımı yapacağım. Daha her şeyden yapabiliyor muyuz böyle zırh?
Hadi bakalım. Bekle ve gör. Ne diyeyim yani şimdi?
Oo tamam. Tamam, her şeyden yapabiliyorsak güzel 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 güzel. Ben şimdi neler neler yaparım bir dur bak. Hadi.
Toprak oldum.
Değerin kadarsın.
Ya niye öyle dedin ki şimdi?
Hı, şimdi. Hop. Aha. Aha. Tamam. Hop. Evet. Toprak zırh yaptım. Yani hiçbir vasfı yok ama olsun.
Hiçbir vasfı yok. Olsun, koruyor mu koruyor. Sen ona bak kardeşim.
Şey e, sen bana taş malzemeler versene, ben şey yapayım.
Ne?
Kumdan falan yapabiliyorsak kumdan yapayım.
Sen de çok beleşçi çıktın ha.
Hehe, tabii ki de. Sen bir malzeme ver, taş malzemeler.
Gel.
Balta güzel. Oo, kürek yok mu?
Al bakayım. Bir de kürek mi istiyorsun?
Evet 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 evet.
Sen de beleşçi çıktın ha, al bakayım. Allah Allah.
Şimdi bak. Kumu hemen şuradan toplayalım, gel bakalım. Çalışma masası getirsene Yusuf Emre buraya.
Tabii ki de.
Aa Yusuf Emre bugün sende bir şeyler var abi, böyle naziksin. Bir geriyorsun beni.
Yumuşağım.
Hop. Neredesin? Çalışma masası lazım.
Buradayım.
Hadi bakalım.
Ah.
Hemen şuradan bir kum zırh yapayım. Hop. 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 Neymiş bunun özellikleri? Falling mi? Düşmemi sağlıyor.
Nasıl yani? E, doğal olarak.
Anlamadım. Kuma... Aa! Su... Oo! Suya girince çok hızlı aşağı iniyorum. <laughs> Özelliğe bak.
A! Nasıl? Oğlum çok iyi.
Bak bak bak. Hop. Aşağı. O ne? Anam. Yeşil yeşil.
Ya.
Ne bu?
Ya. Bak şimdi.
He? Evet.
Bilmiyorum. <chuckles>
<laughs> <laughs> Sen al bunları, ben de onu alayım.
Al sen bak.
Bu neymiş?
Al neymiş o?
Aa! Yavaş düşersin ve tamir olur. Yavaş düşersin derken?
Oğlum bu ne? Çok hızlı düşüyorum.
<laughs> Evet. Hop. Şimdi suya girsen mesela. Şöyle. Yani suda etkisini göstermiyor bu zırh. Yani
Değil mi? Ben de anlamadım o işi tam.
şey yapsana. Sen bana makas ver. Ben farklı bir ağaçtan deneyeyim bir de bu zırhı yapmayı.
Makas.
He. Al sen şunları. Sen bana makas ver.
Tabii ki de.
Ver bakalım. Teşekkür ederim.
Ne demek? Sen de var ya benden iyi dileniyorsun ha bugün.
Her zaman, her zaman, her zaman.
Bu ne böyle ya?
Şimdi kumu yaptım. Bir tane böyle farklı bir yapraktan yapsam ya da bu yaprağı mesela kendim yapacağım ya. Şunlar gel. Gel bakayım siz. Odunun yarısı yok ama olsun. Hop.
Olur öyle olur.
Hop. Şöyle ve şöyle. Tamam. Hepsini giyelim. Evet ya. Rüzgar gibi yavaş inersin diyor. Bir de tamir eder diyor. Mesela şimdi şurada atlasam aşağı hasar yer miyim? Hop. Aa evet. Evet evet yüksek.
Oğlum hasar yemiyor mu?
Oo. O ne? Sen ne acayip acayip setlerle geliyorsun ya.
Çok bilgili oldum bak.
He. Bak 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 şimdi. Hop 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 bak. Görüyor musun?
Vay!
<laughs> Süzülüyor.
Ne diyorsun sen?
Sen o zırhı versene bana.
Ay Hiçbir işe yaramıyor ki.
O zırhı ver. O zırh. Ne demek yaramıyor ya?
Bayağı yaramıyor öyle.
Kitaplıksın oğlum. Aa.
Çok bir anda zeki oluyorsun o olunca. İstersen bak.
Şu an her şeyin hesaplamalarını ve <laughs> kare köklerini gör.
<chuckles>
<laughs> Her şeyi görebiliyorum.
Her şeyi görüyorsun.
Her şeyi görebiliyorum. Hop. Hatta şöyle yapayım ben bir yandan da. Saman balyasını toplayıp saman balyasından zırh yapayım.
Sana sana çok inanılmaz bir şey getireyim mi?
Getir.
Ama böyle şoka uğrayacaksın.
Harbi mi? Getir getir.
İnanılmaz şok. Neredesin?
Bedrock zırh getiriyordum. Neredesin?
Yakın, yakın.
O ne? Komut bloğu.
Zaman zaman duruyor.
Nasıl? Ne?
Ya, ya.
E geliyor bu sana.
Ben
Ya bu sana dümdüz geliyor. Hani duruyordu?
Ama ama vurmuyor, ama vurmuyor.
Yalancı. Aa evet, anlık duruyor çünkü. Hop.
Ya, işte hop alır. Al bakayım şunları.
Neymiş bu? Zamanı geride sarabiliyor bu.
Ya. Nasıl? Onu bilmiyordum bak işte.
Bir dakika. Güneş orada. Ah! Güneşe bak. <laughs>
Oğlum oha! Ne yapıyorsun?
Zaman geriye aksı. <laughs>
<chuckles>
Ay çok güzel.
Tam olarak tam olarak öyle. Oğlum gece yaptın.
Gündüz yapacağım, gündüz. Sen farklı zırhlar yapmaya devam etsene. Ben saman balyası toplayacağım bir dakika. Bir yandan saman balyası toplayayım ben. Zaman geriye akadırsın.
Ben bir başka zırhlar yapmaya gidiyorum.
Yap yap. Olacak eğlenceli. Öğlen zamanla geri almam lazım zaman çünkü çok karanlık oldu etraf. Evet, güneş açıyor. Eee. Tamam. Günün bu saati güzeldir.
Bak ne yaptım.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bu zırh yüz yetmiş koruyor. Oha.
Evet, bir tık öyle bak. Uhuhuhu, ne oldum?
Versene onu bana. Sen bunları geri al.
Al.
Zaman kontrolünü. Crafter. Aa bir dakika ne?
Ya işte.
Aa çalışma masası envanterimde. E, güzel. Hiç çalışma masası gerek yok.
Oğlum çok iyi işte ama bak en havalısı, en havalısı o değil işte.
Bir dakika dur ya, ben daha şey yapamadım. Şu saman balyasından zırh aklımda kaldı.
O o ne o ne o ne o ne işe yarıyormuş peki?
Çalışma masası açılıyor.
A!
He. Şimdi bak bunu çıkaracağım. Şunları giyeceğim. Bu ne veriyor şimdi bana? Bir dakika.
Harbiden o ne veriyor?
Düşüşten hasar yemezsin diyor. Bir dakika. Şunları bir kıralım.
Nasıl yani?
Bir deneyeceğim. Bir deneyeceğim. Dur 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 bir deneyeceğim. Şimdi yukarıdan yukarıdan bir kendimi atacağım.
Dene bakayım onlardan ne öyle ya?
Normalde bir oyuncu yirmi dört bloktan düşünce hasar yemesi lazım. Bak yirmi sekiz blok aldım. Bak. Şimdi çıkıyorum. Sen aklına bir zırh var mı yapacak? Haydi.
Ya.
Adam balkabaklarını sömürmüş.
Ya bak burada bende bir tane daha fazla var.
Alacağım. Bir dakika alacağım. Alacağım.
İstersen.
Alacağım alacağım. Şimdi atlıyorum. Hazır mısın? Ha.
Atla. Hadi yaparsın.
Hop. At. Oo, hasar yemiyor.
A! Ne diyorsun?
Güzel güzel.
Oğlum şu benim havama bakar mısın?
Uuu. Korkunç.
Ve bunun bunun özelliğini al bakayım.
<laughs> Ver ver. Neymiş bunlar? Aa, beni otomatik besler mi?
İşte öyle.
E, güzel. İyi, otomatik besliyor beni.
Oğlum çok iyi işte.
İyi iyi. Başka neyden yapılabilir? Aa, fall damage yiyorum ama. Saman balyası daha güzeldi. <laughs> Ben saman balya.
A!
Ben saman balyasından devam. Aha.
Yok.
Hüseyin'in soyunduğuna göre zırh giyecek. O ne? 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 Işık taşı ne alaka?
Ya oğlum.
Işık taşını istiyorum onu. Ver onu. Ver.
Yok vermiyorum maalesef. Bu i özel yapım.
Hayır vereceğim. Vereceğim.
Hayır git. Git.
Vereceğim, kaçışı yok. Ver onu.
Git.
Ver onu. Ver onu. Ver onu.
Git. Gel.
Ya. <laughs>
Gel hadi gel gel hadi. Hadi.
Ver bakayım.
Hadi.
Özel, al sen de düşüşten engelleyen şey.
Ya ne yapacaksan bunu artık ya.
Ne diyor? Işık saçar. Ha, bunu denemem lazım.
Aynı sen.
Bunu denemem.
Ben attım bu arada. Ben giymem bu samanı.
Allah Allah, çok biliyorsun sen. Gel.
Üzgünüm.
Gel gel mağara ineceğiz gel. Hani hani umarım mağarada bulurum bu arada.
Hadi bakalım inelim.
Yani.
A, bulursun. Niye bulamayacaksın?
Hadi be. Aha. Aha.
Ne o
Oo. Oğlum aydınlatıyorum etrafı. Aa. Hop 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 hop. <laughs> Varmış yokmuş. Varmış yokmuş. <laughs> Adam ocaktan zırh yap. Ocaktan zırhı niye yapıyorsun?
Ben bir Kardeşim auto smelt.
Nasıl? Bak bakır dene, bakır dene, bakır dene, bakır dene.
Ver bakalım bana o kazmayı.
Al şu kazmayı. Sen sen de vardı zaten ama dene bakayım. Hadi.
Ya.
Ver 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 ver. Ver onu ver. Ver onu. Kazmayı ver.
<chuckles> Al.
Çalışma masası. Tamam şey ee, bir de Hüseyin hayır ışığı atarsam dur. Yarısını kullanırsam da oluyor. Tamam. Şey ee, Hüseyin şöyle çalışma masası falan koysana.
Tabii ki de.
Ee.
Ha, al bakayım.
Heh, dur. yirmi dört tam yirmi dört. Hayır.
Ne oldu?
Bakırdan olmuyor.
Nasıl olmuyor?
Parlak.
Ben bir parlak.
<laughs> Sen parlaksın. Dur. Ya şey lazım ya.
Ben olmak parlak.
A demir.
Ne? O!
Demirim. Dur dur dur. Dur. Demir var.
Bir şey vurdu bana ya.
Damla taşa mı oturdun? Ne yaptın?
Olabilir. Ona oturmuş olabilirim.
<laughs> Şimdi bir dakika. Tamam. Ee, çubuk var mı çubuk? Çubuk versene bana.
Çubuk mu?
Çubuk ver, çubuk çubuk çubuk, çubuk ver.
Al.
Ver. Yavaşla yavaşla atıyorsun.
Ben hep e e hep yanımda taşırım bunları.
Ee, hop.
Tabii.
Tamam. Güzel.
Çıplak oldum. İçim gözüküyor.
Az suyu da buz yapmışsın. Şaka.
Aynen öyle.
Bir gir bakayım. Bak şunu kırayım. Yaklaş buraya. Yaklaş yaklaş. Kameraya yaklaş. Aha.
Ya, ya.
Oğlum.
Buz gibi adamım, buz buz.
Bekle, elmas bulup geleceğim. Bekle. Bekle.
Ya sen de elmas bulmak hadi oradan.
Bekle, elmas bulup geleceğim, bekle. Buldum buldum. Elmas buldum. Elmas buldum.
Ya hadi oradan, nasıl buluyorsun ya?
Hayır, bir tane yandı. Tam üç tane yeter bana. O ne be? Dispenser'dan zırh mı yaptın?
Atayım mı seni? Atayım mı seni?
Nasıl? Ne yapıyorsun?
Atarım seni.
Hı hı, atarsın, bekle. Şimdi şunları atalım.
Ok atsana bana.
Ne?
Bana ok at.
Okum yok.
Emi al şunu. Al şunu.
He.
Bana şimdi ok at.
Arkadaş sen full teşekküllü mü geziyorsun? He. Zırhın ne işe yaradığını kendi de bilmiyorsun değil mi? Ürettin ama bilmiyorsun.
Ya ya ürettik ama İngilizcemiz yok ki ya. Biliyoruz ama İngilizce.
Ver ver. Ver ver, ben bakacağım, ver. Şu balkabak zırhlarını at.
A!
He, Yusuf Emir. Bak. <laughs>
O ne la? Bana her vurduğunda şarkı çalıyorum.
Sen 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 vurunca ötüyorsun.
<chuckles>
<laughs> Sana bir vurunca öttürüyor sen arada bir ama. Neyse. Hadi hadi. <laughs> Oğlum.
Öttü. Yalnız bak ben seni öttürürüm ha.
Dur dur. Şimdi önemli olan bir şey var. Ya dur, ben daha ağlayan obsidyen. Ben obsidyen zırh yapmadım ya. Dur, elmas kazma yaptım ben. Bekle bekle.
Beni beni kırsana, beni kırsana.
Al.
Hayır.
Vurma tamam, vurma tamam, dur. Dur şu obsidyenleri bir toplayayım geleceğim, bekle bekle. Tamam. Neredesin?
Burada bekliyorum seni.
Bekle çalışma masasından. Hop. Hop. Tamam. Aşırı. Ya sen niye dakika başladın? Bekle. Bu neymiş? Eee ne?
Ne ney?
Canım iki katına çıktı.
Benim üç kat. <chuckles> Benim üç kat.
Ama niye ya?
Ağla.
Bir dakika. Hop. <laughs> Yanmıyor.
Nasıl ya?
Harbi diyorum yanmıyor.
Ben de yanmıyorum.
Yanıyor sanki ama. Yanıyor mu?
Yo.
Yanıyor yanıyor.
Yo. İstedi Oh, var ya.
Aa sen hasar da öleceksin. Al işte. Zırhlara gitti yer. Şimdi obsidyen zırhları ben çok sevdim. Bunlar bir de knockback resistance veriyormuş ha. Geri sek.
Evet, o yüzden çok mutsuzum.
Şöyle tutturabilirsem. E? Bak orada.
Bugün şu an çok mutsuzum.
Harbi mi? Çok mu mutsuz? Ne? Ne? Bir dakika, o hal ne? Nereye gitti bu? Abi o ne, bir dakika. Kırılıyor mu onlar? Cam ya.
Kalbim gibi kırılıyor.
Görünmez oluyor adam.
Ah.
Bir dakika. Obsidyen zırhları at.
Hangi renk vereyim?
Bir dakika, farklı renkleri de mi var?
Oho!
O zaman sarı.
İster.
Sarı, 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 sarı. Sarı ver, sarı ver, sarı ver.
Ama sen ama ama sen çok şeysin.
Sarı ver, sarı. Sarı.
Ah.
Sarı. Heh. Ver, ver. Hop bakalım. <laughs> Çok güzel.
Böyle böyle bir şey olamaz ya. Adam bir anda var ya.
Harbi diyorum. Çok güzel oldu. Sarı görünmez.
Rezillik yani.
Görünmez bir camım artık ve etrafta cam gibi davranacağım. Nasıl olduğunu biliyor musun cam gibi davranmanı sen?
Aynen öyle. Yok, nasıl?
Gel.
Cam.
Gel gel gel. Bak.
Nasıl?
Ah. <laughs> Cam gibi davranıyorum.
Bakayım.
Nasılım? <laughs>
<chuckles>
Bence oldukça cam gibi davranıyorum bu arada.
Ha. A gerçekten camsın.
Yani cam gibiyim bak. Bak şurada durdum mu camım. Hatta şurayı kapat. Al sana cam. Ha, o ne? Aha. Şey var mı sende? Piston zırh. Ama.
Bana bir vursa şunun bir özelliklerine baksana. Oğlum ne neler atıyorsun öyle? Ah.
Ver bakayım. Ne bunlar?
İlginç bir özelliği var bunun.
Ölmeden önce doğum yerine ışınlar.
A!
Ama bunun için beni öldürmen lazım.
Öldüreyim.
Ve bunların hepsi atmak istiyorum artık. Envanterim çok dolu. Öldür.
Gel.
Ne onu nereden buldun ya? Vur.
Ben oğlum bende her şey var. Sen rahatta kal. Ama sen ölmüyorsun.
Vurur. Ya sen nasıl hasar yedin?
Köy köylüye geçirdim bir tane. Kaç canın var?
İki buçuk. İki. Bir.
A!
A. Aha.
Canın ful müydü? E, sen öl ölümsüz müsün şu an böyle?
Yok yok, ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Vurma, tamam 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 tamam.
Ha.
Ama bunun bayağı bir bekleme süresi. <laughs> Versene. Ben onu istiyorum. Ben onu istiyorum. Ben onu istiyorum. Ben onu istiyorum. Ver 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 ver.
Ya ben bu özellikleri anlamıyorum kardeşim ya.
Ya cahil İngilizce. Heee, Yusuf Emir.
Hah.
Şimdi dur. Hop.
A! O ne?
<laughs> Dur dur. Aklıma bir şey geldi. Gel. Gel. Lan!
Oha!
Yemin ediyorum çok eğlenceli.
Onu neye nasıl yapıyorsun?
R tuşuna basıyorum. Aa sen de... He? Aa bir dakika, o zaman şöyle yapalım, dur.
İtiyorum seni.
Dur ben şurada kalayım. Bak. Dibime gir. Heh bas. Hayır. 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 Gel. <laughs>
Ya böyle bir şey olamaz. E, ben de öldüm ki.
Gider ayak çektim yanımda ya, çok eğlenceli.
Ya bu ne böyle oğlum? A! Ne ya böyle?
Of.
Ayıp.
Aa dur, köylü.
Biraz
Köylü köylü köylü. Hüseyin köylüyü bana ittir. Köylüyü bana ittir. Köylüyü bana ittir.
Nerede köy? Köylü nerede?
Şurada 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 gidiyor. Gidiyor bak, gidiyor. Köylü şurada. Heh.
Burada da var.
Aynen bak o burada kalsın, bekle bekle, çekil oradan, çekil. Hop. Köylü nerede?
Ya beni ittin, beni ittin.
Hop. Aha düştü. <laughs>
A, onu da itmişsin.
Güzel. Ya böyle çok absürt bir zırh verebilir misin? Böyle gördüğüm zaman ya bu neymiş ya diyeyim falan, böyle güzel olsun, baya güzel.
Vereyim mi? Tamam bekle.
Öldü. Yapacak bir şey yok. Hop. Ha sen de geliyor. <laughs> Pistonu çekince bu da geliyor.
Yani doğal olarak. Al.
<laughs> Hop.
Bunu herkese vermem ha, al.
Hadi be.
Ya her şey kar kardeş bizde her şey var.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Pistonla bu zırhı aynı anda kullanabiliyorum.
Yapma.
Deneyeceğim. Hep çekiyorum.
Yani amaç ya oğlum yapma!
Tamam tamam çıkarıyorum çıkarıyorum. Al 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 tamam. Aha lapis.
Tek yedim.
Nasıl? Sen benim patlamanın hasar yiyor musun?
Evet tabii ki de oğlum.
Ne bileyim ben. Aa şey. Bak aklıma şey geldi. Sen bedrock yapmıştın. O bedrock zırhı versene bana. O bedrock zırhı da ver bana. Ben onu kullanmak istiyorum.
Tamam ama onun öncesinde sana bunları vereceğim.
Yün mü? Deri mi? Ne bu? Ne? Jigsaw ne?
Özel yapım, özel üretim b beni ben yaptırdım.
Bu ne? Acayip duruyor da hiçbir şey yok. Efekti yok bunun. Sadece yüz yetmiş blok var.
Ve çok koruması var oğlum. Al.
Evet. Aha işte bu. Favorim bu canlar.
Sana Bedrock da vermedik demeyiz artık yani.
Favorim bu. Şimdi özelliği ne? yüzde yüz knockback resistance. Vur bakayım bana. Hatta onunla it beni. Bas. Aa yemedi ya.
A, ben pistonum ama.
Aa. Ay, suyun altta kaldım. Heh tamam. Çıktım.
İşte ama ben pistonum yani ondan o öyle.
Şşş. Şunu da vursana. Şunu da vursana. Şu, şunu da vursana. Al şunu. Al şunu. Onunla vur bakayım. Bir test yap bana. Bir dokundur. Vur bakayım. Hop. <laughs> Hiçbir şey olmuyor.
Canın gitmiyor değil mi?
Yarım kalbim gitti.
Rezillik.
Bir kalbim gitti. Evet, bir kalp, bir buçuk, bir buçuk, bir yarım kalp.
Boşuna uğraşıyorum ki bu ne böyle ya?
Bu suyun altında da beni hapsediyor. Ben her türlü böyle kalıyorum Bedrock'ta. Ben Bedrock zırhı sevdim bu arada. Ben Bedrock zırhı favorim.
Bak sana bir şey hediye ediyorum.
Hadi son bir zırh ver bakalım bana. Son bir zırh ver.
Attım buraya bak sana bir şeyler hediye ettim. Ha işte.
Şaka. Bir dakika. Düşündüğüm şey özelliğini veriyorsa. <laughs> İyiymiş bu.
Ben de Ender Chest oldum.
İçine saklayabiliyor muyum eşyalarımı?
E, ben kendi eşyalarımı saklayabiliyorum.
Denemem lazım.
Biz kendi seninkini boş ver.
<laughs> Denemem lazım. Al bakayım şunu da şöyle. Şöyle, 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 şöyle. Elmas kazma yok. Şuna da bakayım.
Aldım, aldım.
Şuna da, şuna da, şuna da, şuna da, şu.
Elmas kazmanı A, bu ne? O doldu hocam, bu ne?
<laughs> Hop.
E, elmas kazma diyor ya bir de.
Elmas kazma vermem ki. Hadi ben kaçtım. Gel. He, hadi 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 hadi. Ender chest.
Sen nereye kaçtın oğlum?
Ben gidiyorum. Ben eve geri dönüyorum. Bu zırh bana ömür boyu yeter. Hadi görüşürüz.
Adam kaptı kaçtı ya.